Herkese merhabalar. Ankara gezimizin devamında çok önemli bir yerdeyiz. Ulucanlar Cezaevi'ndeyiz. Burası benim çok uzun süredir gelmek istediğim bir yerdi ve bugüne kısmet oldu. Gerçekten içeride neler var çok merak ediyorum. Aslında biraz tüyolar aldım ama onları görmeyi, yaşamayı gerçekten çok istiyorum. Çok da merak ediyorum. Burası 1925-2006 yılları arasında faaliyet göstermiş. Burası aynı zamanda Türk siyasi tarihi ve edebi tarih olarak çok önemli bir yere sahipmiş. Birçok kişi burada yatmış. İşte Bülent Ecevitler, Nazım Hikmetler gibi birçok ünlü isim burada kalmış ve tabii ki özel bölümler de varmış. Birazdan bunları da göreceğiz. Çok merak ediyorum. Bakalım içeride neler var. Evet, bizi girişte asker abiler karşılıyor. Burada cezaevi araçları var. Şurada da bir asker abimiz var. Ve girişi burası. İçeri doğru giriyoruz. Evet, buradan şimdi içeri giriyoruz. Cezaevine. Yani kendimi gerçekten şu an suçlu gibi hissettim. Değişik bir hismiş yani, ilk defa cezaevine giriyorum. Evet, dar bir koridordan geçtik. Şimdi yine açık bir koridor var burada. Buradan devam edeceğiz. Bu koridorda yürürken aynı zamanda biraz size bilgi de vereyim. 1989 yılında çok ünlü olan Uçurtmayı Vurmasınlar filmi de aynı zamanda burada çekilmiş.
Ne oldu, ne var?
Ve aynı zamanda Yılmaz Güney'in oynadığı Duvar filmine de burası ilham kaynağı olmuş Ulucanlar Cezaevi. Ve bir dönem hepimizin çok ilgiyle seyrettiği Ezel dizisinin cezaevi sahneleri de yine Ulucanlar Cezaevi'nde, yani burada çekilmiş. Evet, girdiğimiz ilk kısım, yani burası Kadınlar Koğuşu'ymuş. Sevim Onursal'ın 1971-1973 yılları arasında Kadınlar Koğuşu'nu resimlediği burada fotoğraflar ve resimler yer alıyor. Evet, buranın devamında burada bir kantin var. Şöyle içeri doğru bakalım. Askeri kantinlere benziyor. Şöyle koridorun devamından buraya doğru giriyoruz. Burası Kadınlar Koğuşu'nun avlusu galiba. Şimdi yine Hilton Koğuşu. Hilton Koğuşu vardı. Buraya özellikle söylemişlerdi. Hilton Koğuşu burada yatan ünlü isimlerin yattığı koğuşmuş. Ünlü isimler yattığı için buraya Hilton Koğuşu demişler. Şurası işte 9. ve 10. koğuş. Hilton Koğuşu. Ve içeri doğru giriyoruz şimdi. Burada Bülent Ecevit ve Cüneyt Arcayürek yatmış koğuşta. Gerçekten yani en azından kişiye özel bir koğuş diyelim ne, yani iyi bir şey söylemek içimden tabii gelmiyor ama böyle iki kişilik bir koğuş. Evet, burada bilgi veriyor burası hakkında. Cezaevindeki mahkumlar arasında Hilton olarak adlandırılan 9. ve 10. koğuşlar ilk kez 1957 yılında dönemin milletvekili Sayın Osman Bölükbaşı'nın teklifi üzerine özel olarak yaptırılmış. Evet, başta dönemin başbakanı Bülent Ecevit olmak üzere birçok gazeteci, siyasetçi bu Hilton koğuşunda kalmış. Şöyle diğer koğuşa da bakalım. Evet, Nihat Subaşı, Ahmet Emin Yalman. Burası da 6 kişilik bir koğuş. Biraz daha diğerine nazaran büyük bir koğuş.
Şöyle dışarı bakalım. Bu arada bu koğuşun Ankara manzaralı olduğu söyleniyor. Yani manzaradan kasıt şu herhalde. Yani şu görünen evler mi? <laughs> O zaman tabii var mıydı yok muydu bilmiyorum ama. Şimdi Hilton koğuşunun üst kısmına çıkıyoruz. Şöyle bir merdiven var burada. Buraya çıkalım bakalım.
İyi sağ ol kardeşim. 2022 Fatoş yazmışlar.
Evet. Burası da üst kat. Yine aynı sol taraftaki koğuş. 6 kişilik bir koğuş. Şöyle manzarasına bakalım. Oo, bayağı burası manzaralıymış ya. Burada kalınır bak. Püfür püfür de esiyor. Bayağı iyiymiş. Cidden Hilton bak. Burası Hilton. Burada kalınır abi. Şöyle diğer tarafına geçelim. Şurada başka bir girişi var. Ve işte yine bizim Türk milletinin klasik hastalığı. Yani o kadar çok yere yazıyorlar. Buraya yazmamalarına zaten şaşırırdım. Yani bu çok artık bana normal geliyor. Evet, burada buranın manzarasına da bakalım. Ben camı açamıyorum.
Buralar cezaevi.
Ama gerçekten ilginç.
Bak sana bir yere göstereceğim. Yarın yayından çıkma.
Şöyle bir manzaraya bakalım. Ankara manzarası. Şurası da Çinçin Mahallesi, meşhur eski Ankara'nın. Evet, şimdi buradan aşağı iniyoruz. Burası havalandırma alanıymış. Ha yarı avlu gibi. Filmlerde görüyoruz hep böyle. <laughs> Evet, şimdi müşahede ve tecrit odalarına gidiyoruz.
Askerlik arkadaşım bu benim. Koçum benim koçum.
Evet.
Bu aslan aslan. Bu şerefsiz diyeceğim ama neyse.
Burada bir gardiyan var. Evet, şöyle koridoru devam ediyoruz. Burada tabi sesler falan yapmışlar. Muhtemelen işkence ve işte tecrit, sorgu canlandırmaları yapıyorlar. Şöyle içerilere bakalım.
Gerçekten tüyler ürpertici bir ortam var şu anda burada.
Evet, burada
Buz gibi düşünsene hocam.
şöyle sağda ve solda da odalar var. Şöyle devam edelim bakalım koridorun. Hemen üst kata çıkılıyor burada da. Herhalde yine aynı havalandırma bölümüne çıkılıyor burası da. Evet. Aynı tarafa çıkıyor. Şöyle geri gidelim. Bir üst kata çıkalım bakalım. Ha, üst kat kapalı. Ziyarete kapalı bölüm. Avluda Ulucanlar Cezaevi'nden fotoğraflar. Sami Bal, İbrahim Doğan, Selahattin Şenliler, Ekrem Yüksel, Selahattin Arpacı. Burada kalan isimlerden bazıları. Evet, şimdi büyük avluya çıkıyoruz. Burası büyük avlu. Yani ya da avlu bilmiyorum. Yani daha büyüğü var mı? Avlu bölümü. Şu karşıda hemen dördüncü koğuş var. Dördüncü koğuşa gidelim. Evet, şimdi dördüncü koğuştayız. Burası mutfak bölümleri. Burası tuvalet bölümü. Ve işte dördüncü koğuş. Burası toplu koğuşlar. Evet, balmum heykellerle canlandırmışlar. Bir adet soba var burada. Koğuşların tabi durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada yemek yiyen mahkumlar, mahkumların dolapları. Aa, tavla var burada. Hanginiz daha iyisiniz gençler? Söyleyin bakayım. Evet, koğuşun çıkışında taş taşı ama laf taşıma yazıyor. Çok önemli, çok değerli bir söz. Demek ki cezaevinde bu durumlar önemli. Gerçi her yerde önemli de cezaevinde daha önemli. Evet, Fenerbahçe'nin 1989'daki şampiyon kadrosu. Anılar.
Evet, diğer avluya geçtik. Burası herhalde, burada bir koğuş daha var. Burası da 5. koğuş. 5. koğuşa da girelim bakalım. Evet, burada idam manşetleri var. Özellikle darbe dönemlerinde bu cezaevlerinde çok fazla ayaklanmalar olmuş ve ayaklanma sonucunda idamlar gerçekleştirilmiş. Ulucanlar'da da bayağı bir idam tarihte var. Bunlar da yine burada kalan kişilerin fotoğraflarıyla birlikte burada sergiliyorlar.
Yani oldu tabii ki ya.
Burada mahkumlar resimler de yapmışlar. Burada da tabak çanak dolapları var. Gerçekten çok zor olmalı ya. Evet, Şeftali Sokağı'ndayız. Şimdi diğer koğuşlara doğru gidiyoruz. Evet, burası 7. koğuş. Şu anda film ve belgesel burada. Ya burayla alakalı görseller var. İzletiyorlar insanlara. Arada ince koridorlar var. Bu ince koridorlar bu avluları birbirlerine bağlıyor. Her avluda da ikişer tane. Yalnız burada bir tane koğuş var. Şimdi 6. koğuştayız. Evet, burası 6. koğuş. Yine her koğuşta gazete küpürleri bizleri karşılıyor ve tabii ki bazı işte belgeler var, tezkereler, mahkumiyet vesikası vesaire gibi. Bunlar eski Türkçe yazılmış bazı belgeler var. Burası da 6. koğuş. Necip Fazıl Kısakürek'te bakın burada kalmış. Yine mahkumların bazı kıyafetleri, seccadeleri, tesbihleri, cezaevlerinin olmazsa olmazı sazları, gömlekler.
İşte vakit geçirmek için toplar falan. Ve yine bazı mendiller, havlular, kahve çekirdeği makinesi, tespihler. Yine burada yatan gazeteci Faruk Taşkıran'a ait daktilolar, fotoğraf makineleri ve bazı kişisel eşyalar burada sergileniyor. Bunlar da Hüsnü Akkuş'unmuş. Zindanlar bölümüne giriyoruz şimdi. Disiplin hücreleri ve zindanlar. Bakın burada içeride balmumu heykeller var. Evet, burada biraz, evet, diğer bir disiplin hücresi, şöyle bir bakalım yine. Evet, buradan bir avluya daha çıktık. Burası berbermiş. Bakın cezaevinin berberi. Burada mahkumları tıraş ediyor. Ve burası da İzmir Caddesi'ymiş. Merhaba, senin suçun ne kardeş? He? Şöyle
Allah yardım etsin.
şuraya giriyoruz. Evet, burada kapalı koridorlar var. Yönlendirmelerle bir avluya daha çıktık. Çok fazla avlu var. Vallahi yani <laughs> kayboldum gibi bir şey, Allah'tan şeyler var, yönlendirmeler var. Burası da birinci koğuşmuş. Ama açık mı bilmiyorum. Kapalı. Burası ziyarete kapalı. Şuradan devam edelim. Burada ağaçlar falan var. Aa, süs havuzu var. Evet, arka fonda sevgili Cem Karaca Namus Belası çalıyor. Burası herhalde buranın en güzel avlusu. En azından ağaç var, süs havuzu var. Gerçekten çok garip bir yer, çok hüzünlü bir yer. Ve ikinci koğuşa giriyoruz.
Evet, burada koğuşun girişinde bir çay ocağı var. Şöyle sol tarafa gelelim. Burası tuvalet ve mutfak. Mutfak mı? Yani herhalde. Evet, mutfak bölümü. Ve burası da koğuş bölümü. Evet, burada yine bazı gazete küpürleri var. Ve yine mahkumların yaptığı bazı işte maketler, mahkumların kullandığı kişisel eşyalar, daktilolar, özellikle yazarların kullandığı ve koğuş. Şuraya da bakalım neler varmış. Evet, tıraş malzemeleri, yine maketler, bir maket kanı arabası yapmış. Ekrem Seçkin yapmış. Burada sergilenen kişisel eşyaların çoğu da mahkumların bağışlarıyla buraya kazandırılmış. Şöyle göstereyim sizlere. Namaz kılan bir mahkum var. Burada masalar ve işte duvara asılmış bir saz, bir Kur'an okuyan bir mahkum ve bir gemi maketi. Evet, çok güzel ya. Yani aslında güzel değil, yani etkileyici ama buraları düşmeden görmek garip. Allah kimseyi düşürmesin. Evet, bir koridora daha giriyoruz.
Bir dakika kızım, geliyorum. Bu taraf nereye gidiyorum?
Bu arada şeyi fark ettim. Yani koridorları geçe geçe ben burayı ezberledim gibi bir şey oldu. <laughs> Yani bayağı bir yatmış kadar oldum yani. Buradan başka bir avluya çıkacağız. Şimdi hamam bölümüne giriyoruz. Mahkumların yıkandıkları muhtemelen belirli periyotlarda buraya getirilip, yani öyle tahmin ediyorum, getirilip belli bir sırayla belli bir periyotta yıkanıyorlardı. Burada da fotoğraflar var. Şöyle girelim.
Evet. Hamam bölümü burası. Terlikler, kumralar. Evet, burada aynı zamanda kütüphane ve kafeterya bölümü de var müze içerisinde. Böyle oturup çay kahve içebilirsiniz, dinlenebilirsiniz müzeyi gezerken. Evet, burada avluda yine bir cezaevi arabası var. Mahkumların taşındığı, nakledildiği bir cezaevi arabası. Şu taraf ilk müzenin giriş kısmına çıkıyor. Hatta pardon, böyle gelmiştik. Evet, şuranın arkasından gelmiştik. Şuraya çıktık. Buraları gezdik. Ve çıkış kısmına artık yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, bu bölüm genelde mahkumların girmesine kapalı olan bölüm. Az önce gösterdiğimiz hamam bu taraftaydı. Daha çok burası idari bölümler. Ve burası da hatta mahkum görüşme odası. Ziyaretçi görüşme odası daha doğrusu. Hemen şurayı da ziyaret edelim. Numaralar var. Bu numaralara göre gelebiliyorsun. Şöyle gerçekten çok ilginç ya, çok garip. Yani Allah düşürmesin diyorum, başka ne diyeyim yani. Çok zor. Bakın. Buranın arkasına kadar ziyaretçiler giriş yapabiliyorlar ve kısmi olarak görüşüyorsunuz. Bir şey almak vermek tabii ki imkanı yok. Sadece birbirinizin sesini duyabiliyorsunuz ve şu yüzünü görebiliyorsunuz ve sesini duyabiliyorsunuz.
Puslu camdan, buğulu camdan.
Bunlar da açık görüşler. Bayram günlerinde açık görüş oluyormuş. Bayramlarda yüz yüze görüşme imkanınız mahkumlarla olabiliyormuş. Yani hala oluyor herhalde, bilmiyorum. Çok açıkçası bilmiyorum. Bildiğim bir konu değil. Evet, bu bölümde Türkiye'de ve bu cezaevinde gerçekleşen idamlar için hazırlanmış. Burada tespit edilen, gerçekleşen infazların listesi. 18 kişi burada infaz edilmiş idam cezasıyla. Ve burası da çıkış kapısı. Artık buradan çıkıyoruz.
İçeriden yeni çıktım valla. <laughs> Yani bu videoyu da böyle bitirmek istedim özellikle. Gerçekten çok ilginçti, çok güzeldi. Yani güzeldi mi denir bilmiyorum ama çok garipti. Ama şunu içeride düşündüm. Yani burada gerçekten yatmış bir mahkumla sohbet etmek istiyorum. Yani görüşmek istiyorum. Yani burayı gerçekten birinden böyle canlı canlı dinlemek istiyorum. Hatta şöyle bir durum var. İçeri gizli giren bir arkadaşım var. Belki onunla bir şeyler çekeriz, ufak bir şeyler çekeriz. Bir gün böyle denk gelirsek. Şu anda ismini vermeyeyim ama ileride belki size sürpriz olsun. Bu videonun da belki devamı olur. Gerçekten çok etkileyici bir yerde, çok görmek istediğim bir yerde. Umarım da siz beğenmişsinizdir bu videoyu. Buralara yolunuz düşerse bu Ulucanlar Cezaevine kesinlikle gezmenizi öneriyorum. Ankara'dan Ulucanlar Cezaevi'nden selamlar, sevgiler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.